Önümde René Magritte'in 1928 yapımlı Sevgililer isimli tablosu var. Tabloda erkek ve kadın olduğunu anladığımız fakat yüzleri, başları beyaz bir örtüyle, daha doğrusu iki tane beyaz örtüyle kapatılmış, gizlenmiş iki kişi var. Bunlar öpüşüyorlar. Tavanı krem, duvarları mavi ve kahverengi olmak üzere üç farklı renkten oluşan bir fon bizi karşılıyor. Tavan ile kahverengi duvar arasında beyaz bir şerit geçiyor. Burada 6 tane katman gözümüze çarpıyor. Fonda seçilen bu üç renk acaba bizde 3 boyut algısını yaratmak için mi tercih edilmiş, yoksa renkler bazı duygulara, düşüncelere mi karşılık geliyor? Açıkçası bunu bilmiyorum. Erkek kalıplaşmış tipik bir kıyafetle bizi karşılıyor. Yani siyah ceket, siyah kravat ve beyaz gömlek. Fakat kadın öyle değil. Kadın gündelik sıradan bir giysi ve kolu da çıplak gibi, omzu daha doğrusu çıplak gibi. Bu sevgililerin yalnız olduğunu düşünürsek belki de bu bir sevişme öncesinin tasviridir. Yani birazdan bu iki kişi sevişecek. Kahramanların başını örten beyaz örtüler, cinsellikte rengin, dilin, dinin, hiçbir şeyin, şekilsel, doğuştan hiçbir şeyin önemli olmadığını, isteğin, temizliğin, arzunun ön planda olduğunu, kimliğin bile bir şey ifade etmediğini vurgulamak için seçilmiş olabilir. Erkeğin kadından bir karış daha uzun olduğunu görüyoruz. Erkeğin kıyafetindeki siyah beyaz bize erkeğin kadına göre daha düz, yani erkek için bir şey ya siyahtır ya da beyazdır. Üçüncü bir renk yoktur. O düşünceyi bende yaratıyor. Kadının kıyafeti mesela duvarlardan birinin rengiyle neredeyse aynı. Kadın renk anlamında daha güçlüdür erkeğe nazaran. Çünkü kadın bulunduğu ortamla, eşyayla, tabiatla daha güçlü bir iletişime sahip bir canlıdır. Fakat erkek öyle değil. Erkeğin düz bir dünyası vardır. Erkek için bir şey ya evettir ya hayırdır. İma, bir şeyi kastetme erkeğin en başta anlayabileceği bir şey değildir. Ayrıca kahramanların başlarındaki örtülerin kırışıklığına bakarak da aslında mesela kadının başındaki örtüde kırışıklıklar daha fazladır. Siyahlık, gölge daha fazladır. Fakat erkeğin başındaki örtüde kırışıklık Son derece azdır. Neredeyse ütülenmiş gibi düze yakın bir örtüdür. Hem bir ışık oyunundan söz edilebilir veya olduğu düşünülebilir ya da kadının erkeğe nazaran daha girift, daha komplike bir canlı olduğu, erkeğe nazaran olduğunu anlayabiliriz, düşünebiliriz. Erkek düzdür. Hem seçtiği renkler olsun, hem giysisi olsun, hem davranışları olsun. Kadın ise derindir. Kadının derinliği tercih ettiği renklerde, davranışlarında, konuşmalarında, imalarında gözümüze sıkça çarpan bir olgudur. Cinsellikte masumiyet vardır. Her ne kadar türe özgü özellikler bulunsa da aslında cinsellik demek masumiyet demektir. Tecavüzde kötü düşünceler, şeytanilik vardır. Normal cinsel ilişkide, aşkta, aşktan sonra gelen cinsel ilişkide ise masumiyet gözümüze çarpıyor. Kadının çıplak omzundan onun beyaz tenli olmadığını düşünebiliriz. Fakat erkeğin hiçbir şekilde tenine ait tek bir ayrıntı gözümüze çarpmıyor. Aslında dikkatli şekilde baktığımızda bu ikisinin öpüştüklerini mi yoksa yüzlerinin yan yana bir araya geldiğini mi net olarak anlayamıyoruz. Bu da aşkın sağladığı bir duygudur. Çünkü aşk iki insanı bir araya getirir ve ondan sonrası belki de pek önemli değildir. Aşk masumiyet altında yaşanan bir duygudur. Erkeğin düz olması ya da düzgün, düz görünmesi onun düzenle de olan ilişkisini gösteriyor. Erkek düzeni temsil eder. Fakat bu düzen de gücünü kadından alan bir düzendir. Bu düzene rengini veren kadındır. Aşka gelene kadar ya da cinsellik noktasına gelene kadar birçok şeyin, renklerin bile bir anlamları vardır. Fakat aşk ve cinsellik adı altında bir araya geldikleri zaman insanların o noktadan sonra, o yakınlaşmadan sonra aslında artık renklerin, kimliklerin, düzenin, hayatın, hatta dünyanın bile bir anlamı kalmıyor. Onlar için tek dünya birbirleri oluyorlar ve tek dünyaları oluyor.